Moodle'da anket ekleme. Bu dersimizin sonunda Moodle'daki dersimize uzaktan eğitim sistemi adında bir anket eklemeyi öğreneceğiz. Tek soruluk anketimiz şu şekilde olacak. Örneğin bir seçenek seçelim. Seçeneğimi kaydet. Düzenlemeyi açalım. 5. haftaya gelelim. Bir etkinlik veya kaynak ekle diyelim. Listeden anket seçeneğini seçip ekle butonuna tıklayalım. Anketimizin adı Uzaktan Eğitim Sistemi olsun. Tanıtım metnine ise uzaktan eğitim sistemimizi nasıl buldunuz sorusunu yazalım. Seçenek 1'e kötü, seçenek 2'ye orta, seçenek 3'e iyi, seçenek 4'e ise mükemmel değerlerini yazalım. Boş bıraktığımız seçenekler anketimizde görünmeyecektir. Ayrıca seçenek eklemek için forma 3 alan ekle butonuna tıklayabiliriz. Oylama zamanını kısıtlayabiliriz. Bunun için oylamayı şu zamana kadar kısıtlayıp aktif hale getirip başlangıç değerini ve bitiş tarihini ayarlayabiliriz. 2 Kasım 2014 saat 14.25'e ayarladık. Sonuçları yayınlama kısmından sonuçları yanıtladığında sonucu öğrencilere göster şeklinde ayarlayalım. Kaydet ve derse dön diyelim. Düzenlemeyi kapatalım. Ankete tıklayalım. Seçeneğimizden birini seçip seçeneğimi kaydet diyelim. Şu an sadece biz oy kullandığımız için %100 olarak görünüyor. Sonucu gördük. Şimdi sizden 5 seçenekli bir anket oluşturup tarihleri 1 Kasım 2014 12.00'dan 2 Kasım 2014 12.00 arasında olacak şekilde ve sonucunun süre bitimi sonundan gösterilmesini ayarlayarak bir anket oluşturunuz. Moodle'da anket ekleme dersimizin sonuna geldik. Katıldığınız için teşekkürler.